Yeni dönem, çok heyecanlıyım. Öğleden sonra da 4 dersim var. Sabah da 3 dersim vardı. Şimdi yemeğe gidiyorum arkadaşlar.
Çok güzelsin aşkım, evet.
Bugünü ben vlogluyordum da. Şimdi yemeğe gidiyoruz bu arada. Öğle yemeğine gidiyoruz. Ama yemekhaneye gitmiyoruz çünkü yemekhane okulun ilk günü çok dolu oluyor. O yüzden Riyen'e gidiyoruz. Teknopark'ın orada bu arada. İYTE'de. Böyle şu an yanımda Zeynep var. Önde de Gülce ve Cemre var dostlar. Şu an yanımızdaki arabanın çıkmasını bekliyoruz.
Kamyon. Aa,
<laughs> Böyle.
Ağrıyor.
Arkadaşlar şimdi geldik.
Benim de karnımı doyurdu.
Yemekleri söyledik. Bekliyoruz. Şansımıza yemekhane yani dolu olur diye buraya geldik ama burada inanılmaz dolu.
Burası böyleyse yemekhane nasıl olur?
Aynen, yemekhane nasıl dolu olur kim bilir.
Kola zero mu olacaktı, normal kola mı?
Kola normal.
Yani üzücü. Bugünü ben biliyorsunuz anı kalması için video çektiğimi. Okulun ilk gününü o yüzden vlogluyorum. Aslında okulun ilk haftasını da vloglamak istiyordum ama sonra bilemedim yani. Eğer ki vaktim olursa vloglarım. İnşallah. Şu an bu arada burası çok dolu olduğu için konuşmaya biraz şey yapıyorum ama öyle bakın. Yani bayağı bir insan var. Öyle dostlar. Evet, yemek gelince tekrar açarım. Arkadaşlar şimdi yeni açılan bir tane kafeye geldim. Neydi? Rodanes'e geldim. Daha yeni dersten çıktım. Gerçekten sabah bakın 9'dan beri sokaktayım ve 7 dersim vardı bugün benim. Şimdi derslere girdim. Haftaya quizim varmış. Bir de ödevim var şimdi. Ve bugün okulun ilk günü. Bakın ilk gün.
İyite'de ilk gün ders işlenmedi.
Aynen. O yüzden işte öyle. Ben bugün hiç konuşmadım. Çünkü derse girip çıkmakla meşguldüm yani. O yüzden hiç video şey yapamadım. Sabah zaten erken uyanınca yeni ayıldım falan derken. Neyse işte şu an böyle. Buradan farklı bir yere mi gideceğiz?
Yeni kafe açılmış, oraya gideceğiz.
Orası nerede? Yakın mı?
Karşıda.
Yakın mı?
Yakın yakın.
Tamam. Böyle. Bu kadardı. Sonra sizi tekrar güncelleyeceğim. Şimdi yeni açılan kafeyi arıyoruz ve hiçliğin ortası, hani tam anlamıyla şuna bakın. Hani köyde yaşıyoruz derken şaka yapmamıştım. Adı neymiş peki yeni açılanın?
Melon.
Melon.
Leyla.
Melon. Harika.
Gerçekten hayatımda gördüğüm en kötü lokasyon yani.
Arkadaşlar bakın hani
Ama şuradan dönecekmişiz zaten.
tam olarak böyle kaçırılıp bir depoya bağlanıp ve bizi kimsenin bulamayacağı bir yere benziyor.
Abart. Abart. Oha abart.
Hayır, eğer ki bir filmin veya bir dizinin içinde olsaydım kesinlikle bu sahne yaşanırdı.
Ben bu şeyin sonunu biliyorum. Aşık olacaklar. Bırakıyorlar.
Hayır, öyle olmayacak. Arkadaşlar yeni açılan kafeyi bulduk. Yani yeri nerede bilmiyorum ama yeri basit yani.
Nerede bilmiyoruz.
Böyle. Bakalım tatlısını merakla bekliyoruz.
Güzel bu arada.
Ay, bu arada içi çok güzel.
Dışı da güzel bu arada. Maymun atmışlar, gördün mü?
Design, evet, dizaynı çok hoşuma gitti benim.